Ben o palete girmem. A Aa, orospu değmedim ki. Oraya girmek istememiştim. Ananın amına gitsin. Ah çok pardon. Dışı parmağımla falan mı açıyorum ben kapıyı? Neydi o amına koyayım? Şimdi seni bir açacağım. Git baba. Bakmıyorum. Orospu seni. Baba sana vurmayacağım. Hiç boşuna uğraşma. Ben asla o ayaklara gelmem. Aha. Mu. Ah. Oo, çok güzel vurdum. Aşırı zevkli oğlum katil. Herkese merhaba. Ben ARRİDENN. Ee, bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'taki bu abi, bu Versali abi test sürümüne katılmış. Normalde birkaç gün önce katıldı ama üşendiğim için tabii ki de videoyu geç attım. Ben de hemen bunu deneyip e, çekip videoyu koymak istedim. Normalde zaten benim video günüm bugün değil. Ben her videomu pazar veya hafta sonlarına alırım. Cumartesi veya pazara alırım. Ama bugünlük öyle bir şey yapma demedim. E, Cuma akşamına doğru bu videoyu yükledim. Yükledim. Zaten şu anda bunu izlerken de büyük ihtimal böyledir yani inşallah. Öncelikle yaratık, daha doğrusu Springtrap bayağı müthiş. Şu an ben de test sürümünde olduğum için görebiliyorum. Daha oyuna eklenmedi. on yedi Haziran'da oyuna eklenecek. Daha şu anda oyunda değil bu. on yedi Haziran'dan sonra çıktı. Çıktığı günde ben de öncelikle şu anda gördüğünüz üzere ben perkler böyle yarak gibi şu an farkındasınız. Ben daha ayarlamadım çünkü. Bir kere girdim, bir maçımı attım, baktım. Ee, birkaç videosunu izledim. Trailerlarına baktım özellikle. Sikerim sen ha, orospu çocuğu bir şey izletmedin ha. Perk'ümüzün kullanım süresi altmış saniyede bir cooldown vardır. Bir kurban size baktığı sırada bayağı korku atağı geçiriyor. Korku atağı geçirdiğinde ise iki saniye boyunca o aurası, yani görseli sizin sizin için sikeceğim bunu ha. Kısacası iki gün, yani iki saniye içinde o size ba bakıp bağırdığında, korku atağı geçirdiğinde on iki saniye içinde görebiliyorsunuz. Cooldown altmış saniyedir, altmış saniyede bir kere kullanılabiliyor, sonra tekrar yenileniyor. İkincisi Help Wanted. Ee, bir jeneratör hasar verdikten sonra, jeneratöre tekme attıktan sonra jeneratör tehlikeli hale gelir. Tehlikeli jeneratör eğer bir kurban veya kurbanlar tamamladıktan sonra altmış saniyeliğine sadece yüzde yirmi beş daha hızlı saldırı bekleme süresi geçer. İkinci, üçüncümüz ise Haywire. Üçüncüsü ise Haywire. Haywire ya da Haywire. Yok, Weir olmaz. Haywire. Bütün jenleri tamamladıktan sonra exit kapısı çıkar. Exit kapısı Exit kapısı açıldığında ve bir kurban yüzde elliye kadar exit kapısının şalterini getirdiğinde, yüzde elliye kadar getirdiğinde eğer ki onu bırakırsa ve biz de ona hasar verirsek bu yüzde elli daha hızlı gerileyecek. Fakat yine de belli bir yerde dur, yerde duracak. Yani direkt yüzde sıfıra kadar inmeyecek. Azabın izleri açıkçası benim perk'üm. Cellad'ın perk'ünü koydum. Bu benim daha hoşuma gidiyor. Bu da e, daha çok bir jeneratör hasar verdikten sonra jeneratörün gelinmesi durana dek tespit edilemez oluyorsun. Aynı zamanda yanlış bilmiyorsam Springtrap, The Animatronic'in de böyle bir teleport, kapılardan teleport ettiğinde böyle bir sistematiği vardı. Onun dışında işte eklentiler, Adak zaten bu Memontu. Fazbear Fright da var. Şimdi e, inşallah bir oyun bulacak. Çünkü ben en son bununla bir maç attım. Bu maçı otuz dakikada buldu bu. fnaf map'inde. Yeni gelen fnaf map'inde. Bakalım bunlar ne kadar bulacak. Hep birlikte umarım çok sürmez. Çünkü daha videoyu sikim sonic editler yapacağım. Background'ını tasarlayacağım. Çok yoracak be. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Orospu çocuğu yirmi beş dakika oldu ya. Yarım saattir yirmi beş dakikada. Var ya. Ananı sikeceğim biraz daha bulmazsan. Şu bıçağı götüne sokacağım artık ya. Ya senin de ananı götün. Bu çocuğu bulur muydun sen ya? Baba şakası diyorum kırk dakikadır ya abi. Stranger Things'in yirmi birinci dakikasındayım. Artı bir yirmi bir dakika daha A F K bekledim, anca buldu. Her şey, her şey hazır. Hadi bakalım. Orgasm Donor. Oh. Fake. A. Siktir et ya. Aşağıya.
Evet. Sonunda uzun <laughs> bekleyişimiz ardından maça girebildik. Dur. O heybete bak amına koyayım. Şimdi bu arada optimizasyon düşündüğümden daha kötü map'in ya. Umarım çok kasmıyordur ya ya. Optimizasyon bir tık sıkıntı ya da bilmiyorum, belki benim bilgisayarımla uyumlu falan değildir. Şimdi hemen şuraya yeni teleportumuza girelim. Biri geldi mi lan acaba? Hmm. Yok. Şuraya bir girsem. Bu kısım çok iyi bu arada. Bir gireyim bakayım. Jeneratör. O ne lan? Tekme atma şeyi gerçi daha yapmamışlar ki kimse. Bu arada büyük ihtimal bana e, bunu izlerken özürlü muamelesi yapacaksınız. Bu arada şu anda ben... Nasıl kimse yok ya? Allah Allah. Büyük ihtimal bu videoyu izlerken bana özürlü muamelesi yapacaksınız ama arkadaşlar ben profesyonel oynayan birisi değilim. Ben sadece size içerik çıkartmak için uğraşan bir insanım. O yüzden lütfen zorbalamayın beni. Ağlarım bak yoksa. Büyük ihtimal bunlar iç kısımda ya. fnaf Base'in içinde. Hemen bir girip bakalım. Aynen. Aynen. Hemen attım lavuğa. Palet niye atmadın lan sen bana? Ananı satayım. Kötü oldu bu. Hemen kıralım şöyle. Ne oluyor amına koyayım? Aptal orospu çocuğu, ne yapıyorsun sen? Lan onu ye bakayım be. Ben o palete girmem. Aa, orospu değmedi ki. Oraya girmek istememiştim. Ananın amına gitsin. Ah. Serçe parmağımla falan mı açacağım ben kapıyı? Neydi o amına koyayım? Şimdi seni bir açacağım. Git baba. Bakmıyorum. Orospu seni. Baba sana vurmayacağım. Hiç boşuna uğraşma. Ben asla o ayaklara gelmem.
Şöyle direkt teleport atacağım. Eğlence maçı bu arada bu test server'ı. O yüzden hiç böyle sik sik davranmayacağım. Yani aldım ben gider acı. Kimse şeye bakmıyor ya. Buraya gireyim mi bakayım? Bir tekrar girmiştim buraya diye hatırlıyorum ama. Yani öyle troll base falan yapmak kesinlikle öyle bir şansım yok yani. Amacım yok. Hem ben eğlenmek istiyorum hem de adamları eğlendireceğim. Çünkü bu şu anda eğlence lobisi gibi bir şey yani. Ananın amına koyayım. Direkt aldım baba. Direkt aldım baba. Direkt asacağım. Şeyini öğrenmek için. Öldürüş vuruş animasyonunu öğrenmek için açıkçası istiyorum bu kadar. Amına girdi. Aç onu. Oha hayvan. Sik. Kaç tane şey aldınız ya baba? Sen ne yapıyorsun baba? A ne? Sen tutar şu an. Tutar baba. Ben bunu asacağım. Bunu bir kere daha astım mıydım? Yok asmamıştım. Ya takır takır yapıyorum maşallah o guluşuma. Sen ben seni yalnız bırakıyorum bu diğerlerde. Orospular. Şuraya bir gideyim bakayım ya. Birini şurada yakalamak istiyorum ya. Birini şurada yakalayasım var. Şunu da hasar vereyim. Gördüğünüz gibi. Az önce şu çabak perk, perk aktifleşti. Aa hayır hayır hayır. Hangi orospu kameradan izliyor beni? Abi işaretlendim ya. Neyse siktir et. Ne yapıyor ya? Ama girdi amına. Şey ya, benim hız almam lazım. O bende yok işte. Ne oldu orospu? Orospu. Gel buraya, asacağım seni. Hiç kusura bakma. Asacağım seni. Şuraya bir gireceğim. Kimler var? Ya kimse girmiyor mu ya şunlara? Aa. Bura tamam mı? Bura tamammış amına koyayım, ben niye girdim?
Baltayı ben mi alayım baba? Oğlum bu şey Gel gelir mi gelmez yok. Burada bir yerdesiniz siz. Nasıl lan? O isabet etmedi mi? Aldım baltayı. Tüh lan. Değilse aşırı iyi olurdu ama. Bu niye aşağı gitti lan?
To hang up that computer call. Come over here and kiss me on my hot mouth. I'm feeling romantical.
Sen ne yapıyorsun kral? Bırak bırak. Bıraktım bıraktım. Tüh, cevap vermiyor. İnsan değil bu amına koyayım. Ben orada bırakıyorum. Artık azat mı ediyorum ne anlarsan orospu buraya gel. Tüh lan değeydi aşırı yok. Bakma ona ya. Aha. Mu. Oo, çok güzel vurdum. Aşırı zevkli oğlum katil. Bir de benim perklerim çok yanlış. Onları doğru yaparsam var ya aşırı zevkli olur bu katil. Lan. Gel şuraya. Aa. Obez ya, taşıyamıyorum adamı obezlikten. Hmm. Bir şey yok. Şuraya ışınlanabilir miyim? Bir sebebi yok. Sadece öylesine. Belki bir lavuğa denk gelirim diye. Kamera nerede? Burada bir kamera var. Orospu sen misin? Kır şu kamerayı ya baba. Her buraya geldiğimde piçlik yapıyor. Şu, nereden bakıyor bana? Şuradan bakıyor değil mi? Sen gelsene buraya bir. Allah arıyorum şu an adamları da. Genişlik. Onu ben gördüm kral.
O neydi lan? Ne haber babalar? Tüh, vuramadım da olsun. Bana balta geri geldi bu arada. Tüh, onu yemedim ya. Çok kötü oynadım. Ben o fake'i yedim. Baba G G. Nasıl? Lan? Senin bir tane daha canın mı vardı orospu? Aim alınması lazım. Kesinlikle kötü oynuyorum. Baba gel buraya baba, baba, baba gel buraya baba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Harcayayım mı? Öldürüş animasyonu hazır. Hazır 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 hazır. Sok içine baba. Ba! Ne oluyor amına koyayım? Öldü. Çok iyiyim ya. <laughs> Çok iyiyim. Aynen baba. Ama götü dağıtmak dışında çok iyiyim. Şurada Fazbear abiler var. Şuraya bir gidebilir miyim? Bir amaç yok. Ben burayı çok sevdim. Sürekli buraya gidiyorum amına koyayım. Ya birini burada yakalayaydım çok iyi olurdu ya. Keşke orada birini yakalayabilsem. Bir şey yok ki. Şuraya bir ışınlayayım. Ben buraya galiba hiç ışınlanmadım daha önce. Ya kesin ışınlanmışımdır belki, bilmiyorum. Işınlandım ben buraya. Aa, bataryası bitti. Orospular ne kadar kullandınız bunu? Seni de alayım. Ya da ben... Baba dur baba. Baba dur baba. Baba sal baba. Ya. Sikeceğim. Bırak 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 bırak. Abi bırak. Sen düş. Seni bırakıyorum. Azat ediyorum seni. Öbür orospunun izini göremiyorum ben galiba. Aynen. Kaldı da ben o iki kişinin ikincisini bulamadım. Problem o.
Lan korktum, o ses neydi? Az siktir, şimdi fark ettim lan. Aa, böyle böyle bir abi varmış lan. Oh siktir. Sözle. Ya bu arada bana kalırsa kaçabilirler yani. Ben adamları bırakacağım. Yani bir kişi kalsa da bırakacağım ben o adamlarda. Çünkü yani adamlar da eğlensin amına koyayım. Ben yeteri kadar eğlendim. Yani zaten benim amacım kazanmak değil, size burada bir şeyler göstermekti. Ben gösterdim baba. Ben göstereceğimi gösterdim. Bence bayağı eğlenceli çar bu arada. Baba sen, ben seni çaldım mı daha önce? Sana vurdum ben onu. Sen çıktın mı? Ay ananı sikeyim, ona yese çok güzel olurdu. Onu geri alabilir miyim? Açıldı baba. Gidelim baba. Keşke ka- keşke katiller de bir şey yazabilse ya. Gel baba, alayım seni, taklaya getireyim falan. Çok iyi olurdu. Gidin gidin. Gerizekalılar, bir şey yapmayacağım, gidin. Get get. Ya maymun ya bunlar, maymun. Gel gel. Gel. Gel hadi git. Gel gel. İki maymun. Tamam. Orospu, orospu ne yapacaksın bana? Amına koyarım senin ha. Orospu, ne yapacaksın orospu ha? Orospu seni. Orospu gel buraya. Bana onu atmayacaktın sen orospu. Senin gidi orospu. Gir buraya orospu. Heh. Heh. Al buradan ne? Al ne burada bekle. Amo şafı seni. Lan bu o değil mi? Ölmüş öbürü. Şöyle bir G G'mizi yazalım. Yani evet, maç bayağı güzeldi. Springtrap'i olabildiğince açıkça oynamaya çalıştım. Keşke şu ışınlama kısımlarında birini yakalayabilseydim ama olsun. Ee, evet arkadaşlar, videonun sonuna kadar geldiyseniz teşekkür ediyorum. Videomu izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için e, yapmanız gerekenler zaten biliyorsunuz. Ee, bu videoya like atabilirsiniz. Öbür videolarıma da like atabilirsiniz. İzleyip tabii ki. Ve kanalıma özellikle abone olabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok destek çıkartır. Bu bana çok destek olur gerçekten.
Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha Part ikisini çekeceğim. Repo var hazırda. Ee, Backrooms Minecraft var. Onun dışında daha bir ton korku oyunum var. Onların hepsini hazırlayacağım, çekeceğim. Bu hafta bir tane daha gelecek hafta sonuna doğru. Onları da kaçırmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben LOL Kaçar.